Olsun, zahmet çektiniz, hakkınızı helal edin. Iğdır İl Genel Meclis üyelerimiz inşallah olacaklardır. Cabbar Şıktaş, Abbas Hak'tan, Göksel Kılıçlı mahkemededir. Kendisi avukattır, birazdan gelecek. Tuzluca'nın Nevzat Ayrım, Latif Gülçiçek. Karakoyunlu'nun Caner Aslan, Recep Akay. Tuzlucalı Aralıklı arkadaşımız da gelmedi. Konuşmamı ben daha sonra yapacağım. Şu anda İl Genel Meclis üyelerimizden konuşmak isteyenler buyursunlar. Cabbar Bey buyurun. Bir yürek sözünüzü, yapacağınız görevler nedir, ne yapmak istiyorsunuz veyahut da ondan sonra neler yapacaksınız? Kendi cevabı verir ve bunu da Türkiye'de dünya kamuoyuna duyurur. Burada bizim arkadaşlarımızın hepsi becerikli, becerikli olmakla beraber de mücadelecidirler. Şimdi bunun yanında değerli arkadaşlarım, burada ben bazı konulara değinmek istiyorum. Biz yetimi olan bir partiyiz. Şehidi olan bir partiyiz. İşkenceler gören bir partiyiz. Zulümler içerisinden örsle çekiç arasında ezilip bugüne kadar gelen bir partiyiz. Bize ırkçı diyenler bir şey bilsinler, biz ırkçı kesinlikle değiliz. Türk milliyetçiliğinde ırkçılık yoktur. Şövanizm yoktur. Nizam-ı alem ülküsü insanlık alemine Allah'ın nizamını götürmek isteyen bir ülküde ırk olamaz. Irk, asabiyet diye Kur'an-ı Kerim'de geçer ve onu biz lanetliyoruz. Cenab-ı Allah lanetliyor, bizim inançlarımız lanetliyor. Bunu kimse kalkıp da bize efendim bunlar ırkçılık. Hayır, öyle bir şeyimiz yoktur bizim. Milli birlik ve milli beraberliğimiz içerisinde Cenab-ı Rabbil Alemin emriyle, izniyle inşallah Teala belediyemizi de en yüksek seviyede alacağız. Buna hiç kimsenin şüphesi olmasın. İl Genel Meclis üyelerimizi de inşallah en yüksek seviyede alacağız. Kırgın arkadaşlarımız var. Efendim ben filan yerde olmadım, filan yerde oldum diyen arkadaşlarımız var. Değerli arkadaşlar, saygıdeğer basın mensupları. Biz hakkımızı helal etmiyoruz. Şehidimin, yetimimin, efendim işkence çekenimin, zulüm görenimin hakkını gasp etmek isteyenlere hakkımızı helal etmiyoruz. Biz camiamızın takdir buyurmuş bulunduğu ve mücadele içerisinde ben de burada varım deyip göğsünü gererek mücadeleye hazır olan insanlarımızı dışlayanların da hakkımızı helal etmiyoruz. Biz şehitlerin kanı üzerinden siyaset yapmak isteyenlere de hakkımızı helal etmiyoruz. Ben yoktur bu partide. Bu partide milli birlik, milli beraberlik vardır. Biz sağcısına da, solcusuna da, dinlisine de, dinsizine de, aşiretine de, bütün zümrelere kapılarımızı açmışız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çiçek tarlasıdır, hepsini kucaklıyoruz. Bizim öyle bir düşüncemiz olmamış, olmayacak da. AKP'ni çok iyi yakından bildiğim için bunu diyorum. İçimize fitne salmak istiyorlar.
Başta AKP hükümetin kendisi bazı ellerle bizi bunlar yapamazlar, akıllı olsunlar. Hiçbir zaman yapamadılar, yapamayacaklar da. Efendim bunun yanında diğer partiler de kaşımaya çalışıyorlar. Biz dağları aştık geldik bugünlere. Buradan bu tarafa da aşacağız. Bugün yarın da Allah nasip ederse belediye meclis üyelerimizin partimizde tanıtımı yapılacaktır. Evvela il genel meclis üyelerimizin, daha sonra belediye meclis üyelerimizin yapılacaktır. Bizim o lüksümüz yoktur ki bir insanımızın bizden yüz dönmesini, gönlünü kıralım, onları rahatsız edelim. 3 gün 5 gün olur. Durar, düşüner, taşınar. Ben ne yapabilirim? Ben bu işin neresindeyim? Haklı mıyım, haksız mıyım? Beni sevmeyebilirler. Rahmetli Ebu'lfez Elçi Bey'e dediler ki ya halk seni sevmiyor dedi. Ben para değilim ki beni sevsinler. Beni sevmeyebilirler. Adayımızı da sevmeyebilirler. Efendim yönetimimizden bazı insanları da sevmeyebilirler. Fakat burada Iğdır meselesi vardır. Iğdır'ı sevme herkesin mecburiyeti vardır. Iğdır'ı sevme mecburiyetimiz vardır bizim. Efendim beni sevmiyor. Sevmeyebilirsin. Ben iyi insan olmayabilirim. Ama bu davayı eğer ben kongreden çıkmış, omuzlamış, bugüne kadar getirmişim, sonuna kadar götüreceğim. Gelir karşıma çıkarsın, benden alırsın, ben de seni alkışlarım. Gündüz Bey'i genel merkezimiz, genel başkanımız takdir buyurmuş, beni seslemiş, git çalış kazandır demiş. Burada biz partimizin kazanması için elimizden gelen her şeyimizi ortaya koyacağız ve adayımızla partimizle beraber aynı zirvede olacaktır. Şimdi biz kalkıp efendim hayır ben filancıyı seviyorum, filancıyı öyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Öyle bir şey olur mu? Yetimlerimiz var, gözyaşı dökenlerimiz var. Şu anda caddelerde bizi gördüğü zaman ne yapacağız? Bize görev verin diyen şehit analarımız vardır. Ben anaların ellerinden öperim. Onlar bizden daha
Teveccüh gösterip bizleri aday yaptılar. Bu sorumluluğu ne demek olduğunu biliyorum. Ağır bir sorumluluktur. Layıkıyla yerine getireceğimden kimsenin şüphesi olmasın. İlk gün şöyle bir söz demiştim. Gazilerden dil ucuna kadar ilin tüm sorunlarıyla alakalı üzerime ne düşerse mecliste, meclisteki arkadaşlarımızla uyum içerisinde bu hizmeti vereceğiz. İl Genel Meclisi biliyorsunuz şehir merkezinin dışındaki bölgelerde vilayetin yapacağı yatırımları sevk ve idare eder.
Bu noktada önemli bir kurumdur, önemli bir yerdir. O önemi biliyoruz, o sorumluluğu biliyoruz ve hiçbir ayrım gözetmeksizin, yani burada söylemesi bile onur kırıcı bir durumdur. Falancanın köyü falancanın köyü değil, bütün köyler bizimdir, bütün beldeler bizimdir. Yapılacak olan tüm yatırımlarda el birliğiyle yatırımlarımızı yapacağız ve uyum içerisinde olacağız. İdareyle uyum içerisinde olacağız. Seçilen meclis üyesi arkadaşlarımızla uyum içerisinde olacağız ve Iğdır'ımıza devletimizin göndermiş olduğu imkanların tamamından yararlandıracağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın İl Başkanım, saygıdeğer partili arkadaşlarım, ben Tuzluca'da çok teşekkür ederim. Tabii biz de bunu biliyoruz. Bu kolay bir şey değil. Bu da Cabbar arkadaşım dediği gibi bu bir Tuzlucalı için değil, bir Tuzluca köyü nasılsa Iğdır'ın da, Aralığında, Karakoyun'da benim için aynıdır. Buna emin olun. Partim adına size söz veriyorum. Şerefimle sizin başınızı hiçbir zaman yere eğmeyeceğime, üzerime düşen görevi neyse herkese eşit bir şekilde yapacağıma emin olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Sayın arkadaşlarım, ben Kacer Doğanşarı Köyü muhtarıyım. 10 yıllık bir muhtarlık hayatım var. Bundan sonra da inşallah MHP'nin siyasetinde hayatımıza devam edeceğiz. Buradaki bütün dava arkadaşlara canı gönülden bizim için mücadele eden, bu seviyeye getiren bütün arkadaşlara teşekkürlerimi sunuyorum. Artı burada ben bunu diyorum. Bizden en önemli şey Sayın Başkanımızın Iğdır'ı kazanmasıdır. Onun için hepimiz üstümüze düşen görevi layıkıyla yerine getireceğiz ve Iğdır'ı kaybetmeyeceğiz inşallah. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz de verilen görevi en iyi şekilde yerine getirip sizlere hizmet etmekten gurur duyuyoruz. Bundan sonra da inşallah elimizden gelen her şeyi yapacağız.
İnşallah.
Sağ olun.
Allah hepimizin yardımcısı olsun.
Tamam.
Yemedim.